Boran, annenle konuşman lazım.
Ne konuşacağım Sıla?
Kadın geldiğinden beri gitmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor, görmüyor musun?
Bu durum başka.
Nasıl başka? Ümmü istemediği bir adamla evlendiriliyor. Bu normal mi?
Usul böyle. Annem bildiğini, gördüğünü söylüyor.
Sen de buna katılıyorsun yani.
Hayır, ama gerçek bu.
Ümmü buraya niye gelmiş biliyor musun Boran? Sadece gidecek yeri olmadığı için değil, bir tek sana güvendiği için.
Biliyorum. Ama sen de şunu unutma. Burada karşı çıktığımız, beğenmediğimiz evlilikler çoluk çocuğuyla ortada kalmasın diye kadınlara bir güvencedir aynı zamanda.
Ümmü'nün yani geçim sorunu mu var Boran? Bunca anın ortasında Ümmü çocuklarıyla.
Sıla, ben Ümmü için demiyorum. Bunu biliyorsun. Ama sistem...
Gel oğlum ağlama.
Ana pes vallahi. Hiç duramıyorsun ha. Elinden gelse kadını bir bardak su vermeden yollayacaksın ha.
Yalan mı? Kocası ölmüş, nikahı kardeşine düşer. Kimse öldürmüyor, canına kıymıyor. Neymiş? İçinden gelmiyormuş.
Ana, taktın mı takıyorsun ha. Yapamaz.
Yok. Önce çocuklarını düşünecek. Ailesinin haysiyetini düşünecek. Doğru olanı yapacak. Kadının aklını çelmeyin.
E iyi madem. Ben de Emir'le evleneyim o zaman.
Bu başka bir durumdur. Evinden kaçacaksın, hırgür çıkacak, düşmanlık olacak.
Bizde evinden kaçan yok da ne oluyor? Hırgür de var maşallah, düşmanlık da.
Onu bunu bilmem. Bu iş büyüyecek. Göreceksiniz. Erkekler birbirine girecek.